Maç sonunda teknik direktör Serkan ve maçın yıldız oyuncularından yine Mesut var.
Kanka ben konuşmayacağım, sen konuş.
Güzel bir galibiyet, net bir galibiyet. Son dakikalarda kırmızı kart penaltı oldu ama Ensari penaltıyı çıkardı. Teknik direktörden başlayalım. Neler söylemek istersin?
Öncelikle her iki takımı da tebrik ediyorum. Burada çok güzel mücadele ettiler. Çok güzel ter attılar. Yani maç aslında başta biraz bayağı bir çekişmeli başladı. Tabii bizim maça ortak eden Ensari arkadaşlarımızın kurtarışları falan oldu. Genel olarak takımın bütün performansından falan memnunuz ama maçın devre arasından sonra Doruk diye bir tane stoper arkadaşımız vardı. O arkadaşımızın gerek hakeme yönelik itirazlarından dolayı ve hakemin de bu itirazların altında kalarak verdiği tepkilerinden dolayı sarı kartlar, kırmızı kartlar oluştuğunu düşünüyorum. Buradan da böyle güzel bir eleştiriyle gitmek istiyorum. Benim kişisel düşüncelerim böyledir ama Mustafa arkadaşımızın orta sahadaki tamamen topa müdahalesinden dolayı aldığı kart ya da aldığı faul tamamen haksızlık olarak görüyorum. Hakemimizin bundan sonra karşı rakibin oyuncularından daha az tesir alarak karar vermesini de ricada bulunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Peki.
Çok sağ olun.
Mesut.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Bütün oyuncularımızın ayağına sağlık. Güzel bir galibiyetti. İnşallah diğer maçların böyle geçmesi dileğiyle. İyi akşamlar diliyorum tekrar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.